Selamünaleyküm dostlar. Edirnekapı. Edirnekapı Kuş Pazarı.
Zeki hayırlı işler Zeki.
Sağ ol hocam. Beni de almam. Onun aynı öyle mavi kartçısı vardı uğurlu. Hediye ettim valla. Aynı kopyası.
Karabaşlardan bir beyaz verdim. Bak Kur'an çarpsın. Dedim ki eserli halinde Ferhat bir attım. Karabaş erkekler verdim. Araplar böyle öldürdüler. Aa.
Ha, ben de Bursa getirdim, merhaba.
Beyaz kuyruk mu? Ha, beyaz kuyruk.
Beyaz kuyruk abi.
Fiyat ne abi Bursalarda?
Bursalar 1500 liraya da var takımı, 2000 liraya da var abi. İyi arkadaş vardı. O dedi illa kuş getirelim, getirelim.
Bunlar benim haracımı yiyor zaten ki. Kralı yiyemez ama bunlar yiyor abi ya. Nasıl oluyorsa bu iş. Hadi bakayım çiçekler bunlar. Çiçek.
Bu Çorum cıvılı abi. Bu Mardin sökülecek. İyi dişi sökülmek üzere.
Selamünaleyküm. Kardeşim bunlarda fiyat nedir?
Abi şu balinalar 600, bunlar 800 lira.
Takım mı onlar? Bunların türü ne oluyor?
Boykan oluyor.
Ne?
Boykan.
Boykan. Ne olur bunlarda fiyat?
Hangi takım istiyorsun?
Şunlardan.
Şunlara.
Aha.
Al 50 de almayayım senden, 550 hayırlı olsun.